Rabbimizin çağrısına kulak vermeyen inkarcıları çetin bir azapla uyarmaktadır.
Arkadaşlar.
Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Kullu men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Yüce Rabbim kendisine ve cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Varacağı ahiret hayatını ayrıldığı dünya hayatından daha güzel eylesin. Geride bırakmış olduğu ailesine, dostlarına, yakınlarına, camiasına sabırlar versin. Bizleri de ölümden ibret alan, her nefeste ve son nefeste imanda sebat eden kullarından eylesin. Bütün haklarınızı helal eder misiniz? Bütün haklarınızı helal eder misiniz? Yüce Rabbimiz şehadetinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Onu ve cümlemizi, cümle geçmişlerimizi affeylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Özgür Yankaya'yı çekeceğiz. Orada çok kötü.
Kaldırma Batuhan.
Batuhan.